Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Maide suresinin 1. ayetinin ilk bölümünde Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu evfu bil ukud. Ey iman edenler, evfu minel vefadan, vefa kelimesinden vefalı olun. Yani vefa, yufi, evfu buradan geliyor. Sözleşmelerinize vefalı olun. Bil ukud, ukutlarınıza, akit kelimesinin çoğulu akid, akade'den geliyor arkadaşlar. Ukud, akid kelimesinin çoğulu olarak gelmiştir. Akit kelimesinin çoğulu olan bu akit kelimesi ise akitlerinizde vefalı olun ayetinde Rabbimiz şöyle der. Yani akitlerinizde, sözleşmelerinizde vefalı olun. Nedir akit kelimesi dersek sözlük manası iki ipin ucunu birbirine bağlamaktır akit. Akit, akit kelimesi sağlam bir bağdır, sağlam bir düğümdür. Yani belgeye bağlanmış anlaşmaya da yine akit denir. Bu anlaşma fertler arasında olabilir, toplumların arasında olabilir, toplum veya devletler arasında olabilir, kulla Allah arasında olabilir. İşte bütün bu sözleşmelerin, bu yerine getirilmesi gereken bütün sözleşmeler bunun içerisine girer tefsirine baktığımızda. Ve bizden Allah Azze ve Celle bu sözleşmelerin gereği neyse onu tam olarak yerine getirmemizi istiyor. Ve Kur'an-ı Kerim yine insanların dini etkinliklerine, kimliklerine bakmadan sözleşmelerine riayet etmelerini müminlere emrediyor. Sözleşmelerin bağlayıcı olmasını da yine hakların temel niteliklerinden biri olduğunu ortaya koyuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bütün sözleşmelerde gayrimüslimlerle yapmış olduğu sözleşmelerin yerine getirilmesinde ne kadar önem verdiğini hadislerle öğreniyoruz. Ve yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işlenen bir kısım günahların ve bunlar içinde de ahdi bozmanın sebep olacağı feci akıbetleri bize haber veriyor. Bir toplumda hile ve sahtekarlık baş gösterirse Allah onların kalplerine korku salar. Bir cemiyette, bir toplumda zina yaygınlaşırsa orada ölümler artar. Bir toplumun içerisinde ölçü ve tartıyı o toplum eksik tutarsa orada rızık darlığı baş gösterir. Bir kavimde, bir toplumda adaletsizlik olursa orada ölümler, kanlı hadiseler artar. Ve bir millet sözünü bozarsa, ahdini bozarsa Allah onlara düşmanı musallat eder. Şu an biz bu durumları yaşıyoruz.
Çünkü Rabbimizle olan ahdi misak dediğimiz anlaşmayı, sözleşmeyi, kulluk sözleşmesini de yapmadık. Yerine getiremedik. Kulluk sözleşmesindeki bozulmalar, Allah ile olan anlaşmanın bozulması, kullar ile olan anlaşmanın bozulmasını da getirdi. Allah ile olan anlaşmalarına sadık olanlar, Rableriyle olan sözleşmeleri sımsıkı yerine getirmeye çalışan hakiki müminler, kullar için beraberlerinde aralarında yapmış oldukları ikili anlaşmalarda da sadık kalmaya çalışırlar. Ve yerine verdikleri sözleri yerine getirmek için ellerinden gelen çabayı gösterirler. Arkadaşlar, son hadis, okuduğum hadiste bizim toplumumuzda şu an günümüzde hile ve sahtekarlık baş gösterdi ve kalplerde çok büyük korkular var. Zina var, ölümler çok arttı. Ölçü ve tartıda eksiklik var ve herkes rızık darlığından şikayetçi, geçim sıkıntısı yaşıyor. Adaletsizlik yaygınlaştı, ölüm olayları çok fazla arttı. Ve yine bu millet olarak ahdimiz, verdiğimiz sözü yerine getirmediğimiz için de düşmanlarımız bize musallat oluyor ve bugünlerde de biz bunu çok açık bir şekilde görüyoruz. Neden bu Maide suresinin ilk ayetiyle başladık? Arkadaşlar malum sizler de bir anlaşma yaptınız. Aslında bu anlaşmayı bizle yapmış gibi görünerek sizin bu anlaşmayı kendiniz ve Rabbinizle yaptığınız bir sözleşme ve anlaşma olarak görmenizi istiyoruz. Ben bir anlaşma yaptım. 14 haftalık bir eğitimin içerisine girdim. 14 hafta içerisinde Rabbime söz verdim. Onun ayetlerini öğrenmek ve ilim tahsili yapmak için bir düğüm oluşturacağım. Yani ben ve Rabbim arasında iki ucunu birbirine bağlayan sağlam bir bağ ve düğüm oluşturacağım. Böyle bir anlaşmayı Rabbime söz verdim. Ve bunu yerine getirmek için de şartları kabullendim. 14 haftalık bir eğitimin içerisine girdim. O 14 haftanın 4 haftasını şu an geride bıraktık arkadaşlar. Göz açıp kapayıncaya kadar geri kalan 10 haftada geçecektir. Sizden istenilen anlaşmanıza sadık kalarak düzenli olarak derslere devam etmenizdir. Bunu Allah için yapın. Bu sözleşmeyi Allah adına girdiğiniz bu sözleşmeyi Allah adına yine şartlarına riayet ederek yapmaya gayret edin. Derslere düzenli bir şekilde itinayla girmeye çalışın ki bu Sözünüzde durduğunuz bu anlaşmaya ne kadar riayet ederseniz alacağınız verim de o kadar çok olacaktır. Her zaman şu duayı dilimizden düşürmüyoruz. Rabbi edhilni mudhale sıdkin ve ahricni muhraca sıdkin ve cealli min ledunke sultanen nasira. İsra suresi 80. ayette beni doğrulukla, ihlas ve samimiyetle girdirdiğin gibi yine doğruluk ve ihlas ve samimiyetle çıkar, katından yardımınla beni destekle. Eğer bu şekilde dua edersek bizler inanın bu ilim meclislerini, yani çok çok ağır bir sebep olmadıktan sonra elimizde olmayan sebepler tabii ki olabilir ve biz bunları mazur görürüz ama inanın çok önemli bir mesele olmadıktan sonra mutlaka biz ilim meclisine katılmaya gayret ederiz. 4 haftalık bir eğitimde çok devamsızlık yapan kardeşlerimiz var. 4 haftalık bir eğitimde hiç devamsızlık yapmayanlar da var. Ya da 4 haftalık bir eğitim almamıza rağmen katılamayan kardeşlerimizin mazeretini beyan edip bize sunmaları da var. Yani ilim hırsıyla dolu olan bir öğrencimizden eğer zaruri bir nedenle katılamayacaksa mutlaka hocasına bir mesaj atarak bu nedenini, sebebini de bildirmesini arzu ediyoruz. Ve diyoruz ki bu verdiğimiz sözleşme innel ahde kâne mes'ûlâ, İsra suresinde de geçiyor ayet. Bu ahit, bu sözleşme arkadaşlar Allah katında çok büyük bir öneme sahiptir. Allah Azze ve Celle ve ağzımızdan çıkan sözlerin, yani keyfi bir sebeple hiçbir çok büyük bir gerekçesi olmadan gerçekten söz verip ve o sözünden cayanlardan olmanın bir mesuliyeti, bir sorumluluğu vardır. Bunu Allah için ben size anlatmak istiyorum. Çünkü bu böyle basit bir mesele değildir. Allah Azze ve Celle bize nida ediyor, sesleniyor ve böyle yapmamızı bizden istiyor. Kalkıp keyfi olarak işte ben artık böyle bunu böyle istiyorum ya da vazgeçtim ya da artık bunu başka bir şekilde başka bir şeye karar verdim şeklindeki nedenlerle değil, ben bunu Allah için söz verdim ve buna bir sözleşme yaptım ve buna girdim. Bu 14 haftalık sözleşmeyi yerine getireceğim. Allah da bu sözleşmeyi yerine getirdiğim için bana açacak niyetiyle öğrencilerimizin başladıkları işi sonuna kadar götürmelerini Allah adına onlardan istiyoruz. Allah Azze ve Celle vermiş olduğumuz sözümüzü hakkıyla yerine getiren kullarından olmayı bizlere lütfeylesin. Bu konuda bizlere destek ve yardımcı olsun. Katından yardımla bizleri desteklesin. Çünkü gerçekten verdiği sözü tutmamak, verdiği sözü yerine getirmemek maalesef mümin, hakiki müminlerin işaretleri olarak da kabul edilmiyor.
Hakiki müminler ne yaparsa yapsın sözlerinden vazgeçmiyorlar. Bununla ilgili sözlerinden vazgeçmemeyle alakalı fırtınalı çok gerçekten hava şartlarının çok zor olduğu bir günde Mehmet Akif'in birisiyle buluşacağı zaman herkes ona o kişi gelmeyecek demesine rağmen gidip onu saatlerce beklemesi ve o gelen karşısındaki o şahsın gelmemesi nedeniyle artık onunla alakayı kestiğini, bunu biz Mehmet Akif'in hayatından öğreniyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de sözüne sadıktı. Verdiği söze mutlaka birisiyle buluşacaksa gider saatlerce orada beklerdi. Demek ki biz bir söz verdik, bir anlaşma yaptık, bir forum imzaladık. Kalkıp da bu başladığımız anlaşmayı, bu sözleşmeyi, bu 14 haftayı inşallah hakkıyla ifa etmeliyiz. Derslere düzenli bir şekilde katılmalıyız diyoruz. Allah Azze ve Celle hepinize açsın, hepinize sıhhat versin, zamanlarınıza bereket, vücutlarınıza sıhhat ve afiyet versin diyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.